Sıcak. Geldik. Geldik. Nereye geldik? Bilmiyorum. Veda iftar sandalyemizi aldık. Veda iftar mekanımıza geçmemiz lazım. Sandalyemizi de aldık. Bagajımızı da kapattık. Hadi gidelim. Bakın on numara beş yıldızlı İzmir. Mekanımıza ecuk bir şey kaldı. Bak şu karşı taraf var ya, elimde sandalye olduğu için gösteremiyorum ama ecuk kaldı. Önemli konular konuşacağız sizinle. Mekana geldik. Bak şu mekanın güzelliğine bak. Ağaçlar, şu ağaç ama ben yanlış oturdum büyük ihtimalle. Şunları görüyor. Bunlar ne işe yarıyor biliyor musun burada? İzmir'in bokunu temizliyorlar. <laughs> Şurada da var bir tane bak, görüyor musun? Bak tam, tam nerede? Parmağım dur, parmağım kameraya çok soktu. Bak tam şurada. Gördünüz mü? Malum bugün piyasa birazcık çöktü. Yani zaten piyasa çöküktü uzun süredir de. Birkaç tane olaya denk geldim ve bu kaç tane olaydan sonra da dedim ki sizlerle birazcık sohbet muhabbet edeyim, hem de bir olayları paylaşayım dedim sizinle. Son zamanlarda biliyorsunuz kripto para adı altında dolandırıcılıklar bayağı bir artmaya başladı. Bakın normalde vardı, şimdi kat ve kat artmaya başladı. Bu işin arkasına bu sefer fenomenler de giriyor. Hatta çok ünlü bilmem ne grup adı altında bir tane şirket mi, işte sözde şirket, çalışanlardan bir tanesi milyon T L'lik bir vurgun yapmış. N F T yapmış, N F T'yi pazarlamış. Bunlar da tabii ki de buna aracılık etmişler. Şu an unutuldu. Kimse sesini çıkartmıyor, kimse konuşmuyor. Hani anlayacağınız olaylar artık hani kripto para tarafı Türkiye kanadında ve dünya genelinde aslında sadece Türkiye şimdi laf atmayalım ama çok yanlış yollara doğru gitmeye başladı arkadaşlar. Hani tamam gidebilir edebilir ama ilerleyen zamanda da devletler bu konulara el attığında bence kimse kızmasın, kimse devletlere böyle şey yapmasın arkadaşlar. Trip atmasın bence. Neden? Çünkü devletler bu konuyla alakalı el atmazlarsa bu fenomenler olsun gerek dolandırıcılar çok affedersiniz ama bokunu çıkaracak. Önüne gelen firma, önüne gelen işte bir tane fenomen olmuş adam kripto para çıkartıyor ve bunu piyasaya sürüyor. Oradan sonra rug pull yapıyor, malı boşaltıyor. Kimse de dönüp kalkıp ben hani şikayet edilen hiç görmedim adam, biliyor musunuz? Hani bu konudan dolayı dava edilip ceza almış bir adama daha hiç denk gelmedim. Hani çünkü suçu yok. Ülkede bakıyorum herkes birbirini dolandırıyor. Bütün fenomenler birbirini dolandırıyor. Bakın beş yüz K'lık bir milyonluk fenomenlerden bahsediyorum. Takipçisi olan fenomenlerden bahsediyorum. Çatır çatır adam dolandırıyor. Kimsenin de sesi çıkmıyor. Herkes biz diyor borsadan şey yaptık, zarar ettik. Siz borsadan zarar etmediniz arkadaşlar. Siz dolandırıldınız. Yasal olarak dolandırıldınız. Kaç tane de borsanın çok saçma olaylar yaptığına denk geldim. Borsalar da bokunu çıkarttı artık. Şimdi şöyle bir durum var. İsim veremeyeceğim. Neden isim veremeyeceğim? Çünkü şimdi isim verdiğimde bu sefer onlar bir şirket olduğundan dolayı YouTube'a telif atıyor, şey yapıyorlar, bildirimi gönderiyorlar. YouTube'un da sistemi birazcık farklı çalışıyor. Ondan dolayı hemen videoyu telifliyorlar ve kaldırıyorlar.
Ondan dolayı isim vermeden bunlarla alakalı size şey yapabilirsem daha güzel olacak bizim için. Ama sizler hangi şirk şeyler olduğunu biliyorsunuzdur. Hemen şöyle anlatayım olayı. Bugün bir tane borsada A R T L token diye bir şey listelendi. Normalde yirmi altısında listelenecekti. Bunlar bugün attılar ve bugün sabah altıda listelettiler. Bu konuyla alakalı kanalımızda bir tane video mevcut. Dediğim gibi siz nerede beleş oraya yerleş politikamızı uygulayacaksınız. Yani o borsada işlem yaptığınız sürece size alanlar olmuş. Gördüm ben orada. Hediye airdrop almanın yoluna bakın. Dediler ki bunu otuzunda şey yapacağız, listeleyeceğiz. otuzu oldu. Tam otuzuna gelmeden önce aslında yirmi sekiz ile yirmi dokuz arasında CoinMarketCap'te bu coin'in delist edildiğini gördüm. Market verilerine ulaşılamıyor. Coin'le alakalı hiçbir veriye ulaşılamıyor. Abi o borsaya geçtim baktım. Listeleyeceğiz diyor. Biz diyor otuzunda sabahın altında listeleyeceğiz diyor. Arkadaş CoinMarketCap delist etmiş bunu. Verilere ulaşılamıyor. Senden başka kimse de yok. Sen ne yapmaya çalışıyorsun? Hani bu yolda insanlarımın parasına mı çökmeye çalışıyorsun? Zaten şöyle bir şey var. Girdim baktım. yüzde yüz elli yükselmiş olarak gösteriyor. Öyle bir şey yok. Normalde sıfır otuz beş seviyelerindeydi. Ben Digifex miydi? Öyle bir borsada baktım ona ben. sıfır otuz beş seviyelerindeydi. O borsada sıfır yirmi beş seviyelerine kadar geldi ve yüzde yüz elli yapmış gibi gösterdi. Öyle bir şey yok arkadaşlar. yüzde yüz elli yapıp para kazanan bir insan yok onda. Zaten olması gereken seviyeye geldi o. Bu konuda şöyle örnek vereyim. G T A'da A P Coin listelenmişti biliyorsunuz. Yüzde bilmem kaç yapmıştı. Ama beş dolardan onu alabilen hiçbir zaman olmadı. Açılışı beş dolarda iki yüz dolara kadar çıktı. Fakat tüm zamanları da iki yüz dolar değildi. Abi şeye bakıyorum yüzde, yüzde bin bilmem kaç yapmış A P Coin olarak gösteriyor. Yok öyle bir şey. Hani bakın ön listelemeleri takip edin. Bakın ya alamıyorsunuz. Yani beş dolardan kimsenin aldığına şahit olamadım ben. Çünkü ilk listelenmeyi de ön satışta onun satışı yoktu. beş dolardan açtılar, iki yüz dolara vurdular. Hiçbir zaman iki yüz doları görmedi. Sonra iki yüz dolardan patır kütür çatır malı komple boşalttılar. Borsalar bu konuda çok illegal işler yapmaya başlamış arkadaşlar. Bakın hani harbiden diyorum çok illegal işler yapmaya başlamışlar. Hatta o size A R T L'ye listelen borsayla alakalı bir şey söyleyeyim. Her gün, daha doğrusu her gün demeyeyim hadi adamlar şey olmasın da iki günde bir bir tane coin listeliyor. Listeledikleri coinlere zaten sonra baktığınızda çöp coinler olduğunu veya çöp tokenlar olduğunu, hiçbir zaman bir daha yükselmeyeceğine şahit oluyorsunuz. İki günde bir bakın listeliyor. Bu da ayda on beş tane coin yapıyor. Bazen günde iki üç tane listeliyor. Hani aylık şöyle ortalama vereyim otuz kırk taneye kadar coin listeliyorlar. Hani benim düşündüğüm olay da şu büyük ihtimalle bu adamlar, bakın bu adamlar paravan şirketler aracılığıyla token çıkartıyorlar. Bunlar yine kendi tokenları oluyor. Bir yerde listeletiyorlar. Daha doğrusu kendi borsada listeletiyorlar. Yani salak adamdan akıllı adama para transferi yapıyorlar. Güzel de reklamını yapıyorlar bunların. Bu konuda çok dikkatli olmanızı istiyorum sizden. Para Türkiye'de zor kazanılan bir şey ama çabuk kaybedilen de bir durum. Kripto para fenomenlerine de çok güvenmeyin ya. Hani bakın burada ben kendim için de söylüyorum. Ben fenomen değilim zaten de bana dahi güvenmeyin. Boş verin.
Kimseye güvenmeyin. Kendi bildiğiniz yolda her zaman için ilerleyin. Her zaman kendi bildiğiniz yolda gidin. Kendi doğrunuz sizin en iyi şeyinizdir. Kendi bildiğiniz doğruyla ilerleyin. Ben size sadece piyasadaki haberlerle alakalı, işte dolandırıcılarla alakalı şey yaparım. Ama o da fark etmiyor ki dolandırıcılarla alakalı bir şey desem bile yine dolandırılıyor insanlar. Ben hepsine de müdahale edemiyorum. Hepsiyle uğraşmak zorunda kalıyorum. Hesabım kapanıyor, kapanıyor ama uğraşmaya devam. kripto adam nokta com'a yazmayı unutmayın. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. İnşallah dolandırılmazsınız. Hava çok güzel. Sıcak demiştim arabaya binerken ama burada güzel hava. Esiyor ya. Aa. Buraya dur bak, buranın şeyini göstereyim size. Şurası Meles diye geçiyor İzmir'de. İzmir Bayraklı'da daha doğrusu. İzmir'de dersem neredeydi onu? Heh, şurada bir kaldırmışlar mı lan onu? Kaldırmış olabilirler. Şurada bir yerde bir şey vardı bunun. Bak. Aa, onu kaldırmışlar. Bak şurada. Tam tam nerede o? Şurada. Şurada bak. Şurada bir yerde böyle kulübe gibi bir yer vardı. Orada fotoğraf çekiliyorlardı ama galiba kulübeyi çok farklı amaçlar için kullanmaya başladılar. Yani hep evden evden video at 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 nereye kadar dedim ya. Ama seviliyorsunuz. Unutmayın. Dolandırıcılarla da mücadele eden, bak göz altlarımdaki morluğu görüyor musunuz? Kokain çekiyormuşum gibi. Oysa sigara, alkol bile kullanmıyorum. Ama baksana morluklara. Neden? İşte bu dolandırıcı şerefsizlerle uğraştığımız için. Yine bir isteğiniz, arzunuz varsa yorumlardan yazın. Allah'a emanet. Dikkat edin kendinize.